Şimdi bir gelişme daha var. Bunu da size sormak ve değerlendirmek istiyorum. Çünkü gerçekten birçoğumuz dışarıda, özellikle yoğun tempoda çalışanlar, dışarıda vakit geçirenler, işte hani evine dönüp yemek yemeyenler fast foodları kullanıyoruz. Onlardan bir tanesi de aslında hani menşei bize ait olan döner ve tavuk döner de çok fazla tercih ediliyor ve Kocaeli'de tavuk döner yiyen yüzlerce kişi hastane yolunu tuttu ve saatler geçtikçe de sayı artarak devam etti.
Evet.
2 kişi tutuklandı.
Evet.
En son 600 küsür vatandaşımız, yani 600'ü aşkın kişi hastanedeydi, tedavi görüyordu. 2 vatandaşımızın durumu kritik. Bir izleyelim, üzerine değerlendirelim.
Tavuk döner yiyen soluğu hastanede aldı. Zehirlenenlerin sayısı 600'ü aştı. İki kişinin durumu ise kritik. Adres Kocaeli'nin Körfez ilçesi. Tavuk döner yiyenler aniden rahatsızlandı. Önce 51 kişide mide bulantısı, ateş ve kusma şikayetleri başladı. Saatler ilerledikçe hastaneye başvuranların sayısı arttı. 648 kişi zehirlendi. Şikayetlerin artması üzerine inceleme başlatıldı. Dükkandaki tavuktan numune alındı. Kocaeli Valiliği de açıklama yaptı. Gıda Kontrol Laboratuvar yetkililerince alınan numunelerinin sonuçlarının olumsuz çıktığı, işletme hakkında suç duyurusunda bulunulduğu belirtildi. Dönercide çalışan iki kişi de tutuklandı. Sağlıksız tavuk dönerlerin satıldığı işletme zabıta ekiplerince mühürlendi. Hastaneye başvuran 646 kişi ise taburcu edildi. Durumu kritik olan iki kişinin tedavisi sürüyor.
Evet Nurten Hanım, durum bu. İçler acısı maalesef iki durumu kritik olan vatandaşımız da var. Bu konudaki uyarılarınız neler olacak?
Gıda zehirlenmesi, hele ki tavuktan kaynaklı zehirlenmenin şakası yoktur. Kırmızı etten mi daha çok zehirleniriz, tavuktan mı diye sorarsanız tavuk daha risklidir her zaman. Yani üstü açık bir tavuğu evinizde buzdolabına bile bıraksanız dolabın bütün mikroorganizma yükünü üzerine çeker. Son derece hassas bir ürün. Şimdi ikinci olarak şunu söyleyeyim. Tavuğun beyaz et kısmı mı daha risklidir, deri kısmı mı? Deri daha fazla mikroorganizma yükü yüksektir. Dışarıyla temas eden kesimhane vesaire. Dolayısıyla tavuk olağanüstü hassas bir ürün. Şimdi siz evinize bir misafir davet etseniz, onların gıdadan dolayı zehirlenip bir sağlık sorunu yaşarsa sorumluluk size ait değil mi? Siz ağırlıyorsunuz. Şimdi bir gıda işine giriyorsa da bir işletmeci, Toplu tüketim yapılan bir yer. Yüzlerce insan gelip oradan tavuk döner yiyecek. Dolayısıyla işletme sahibi orada gıda güvenliği şartlarının oluşmasından sorumludur. Gıda zehirlenmesi şakaya gelecek bir durum. Hele ki değil, hele ki tavuk zehirlenmesi. Yarım saatle 72 saat arasında herhangi bir zaman diliminde ortaya çıkabilen gıda zehirlenmeleri. Ama burada 600, dün hatta ben akşam saatlerine baktım 300'dü. Sabaha karşı 670, 700 kişi acillere başvurmuş. Dolayısıyla burada büyük bir enfeksiyon. Çünkü gıda zehirlenmesi bir enfeksiyon, bir de intoksikasyon denilen, yani hem mikroorganizma hem oraya bıraktığı zehirli toksinden dolayı toplu zehirlenmeler yaşanabilir. Mesele gıda güvenliği meselesi. O sorumluluğu alamayan lütfen bu işe girmesin. Mal kabulünden, hele ki şu an gıda fiyatlarının alım gücü anlamında bizi daralttığı bir dönem. Kırmızı ete yönelemeyen vatandaş tavuğa kaçıyor.
Evet.
Tavuk döner de dar gelirlinin aslında dışarıda yiyebileceği ender, nispeten, nispi olarak daha ucuz olan bir şey. İnsanlar gidiyorlar. Hele ki öğrenciler çok tercih ediyor aslında. Tavuk döner, yani hepimiz öğrenci olduk o dönemde öyle, daha ucuz. Şimdi o ucuz olan şeyi biraz daha ucuzlatmak adına nereden geldiği belli olmayan malları içeri kabul edersiniz. Dolayısıyla sayısız tavuk içeri geliyor. Her biri de ayrı bir tehlikedir. Bir de maliyeti düşürmek adına Cansu Hanım tavuğun derisini içerisine bol koyarlar tavuk dönerin. Hani maliyet düşsün, nerede işe yaramayan bir parça varsa maliyet düşsün diye o katma değerli kısımların haricinde o atıl olan tarafları da kullanırlar. Biz biliyoruz çünkü.
Şimdi buyurun, onun için cümlenizi tamamlayın, bir şey daha soracaktım. Buyurun.
Onun için gıda güvenliği meselesidir. Yani şöyle, gıda sektöründe çalışan personel de sık değişir. Problem aslında gıda sektöründe büyüktür. Yani bugün gördüğünüz garsonu yarın zor görürsünüz. Bugün gördüğünüz döner takmada çalışan eleman, ustabaşı.
Usta, evet.
Çok sık personel değişir gıda sektöründe. Her biri de gıdanın sorumluluğunu almak zorundadır. Dolayısıyla maliyet sadece girdi kalitesinden düşmüyor Cansu Hanım. Gıda güvenliği gerekliliklerinden de düşüyor.
Siz bayramdan önce hani bu çikolatalarla ilgili bir uyarı yapmıştınız ya, dediniz yani şu rakamın altında gerçek olma ihtimali yok.
Evet.
Mesela bu tavuk dönerler için de böyle bir uyarı yapabilir misiniz? Fiyat baremleri açısından.
Onu yaparsam çok yanıltıcı olabilir. Çünkü bazen yüksek fiyatlı olanlardan da zehirlenen çok oldu.
Doğru.
Aslında bir sayı söyleyeyimse her 5 kişiden biri.
Zehirlenmesi yaşıyor. Hatta burada acillerden geri dönen sayısal değer de yok. Türkiye'de gıda zehirlenmesi yaşayan yılda kaç kişi var diye sorarsanız TÜİK'in toplu bir rakamı var. Gaz zehirlenmesi, gıda zehirlenmesi ile ilgili ortak bir rakam yayınlıyor. Ama münferit yapılan çalışmalarda görüyoruz. Her 5 kişiden biri ve yılda en az 7 defa gıda zehirlenmesi yaşıyoruz aslında. Ayakta atlatıyoruz.
Fark etmiyoruz. Ay midem bozuldu.
İstifra oldu, biraz midem bulandı. Evet, işte hafif kramp var ama ölmedik de ya devam edelim.
Öyle böyle deyip.
Kim uğraşacak şimdi onunla? Nerede zehirlendik? Çünkü gün içinde birçok şey yaşıyorsun. İspat etmesi de zor. Dolayısıyla buradan şunu çok net söyleyeyim. Vatandaşların oradaki gıda güvenliği şartlarına uyulup uyulmadığı anlama şansı yok. Biz gidiyoruz, salonda masaya oturuyoruz. Bütün hikaye mutfak tarafında dönüyor. Dolayısıyla da ki oradaki gıda güvenliği şartlarının sağlanması adına orada bizim adımıza bir vekilin çalışması lazım. Yine atama bekleyen gıda mühendisleri var. Onları göreve bir an önce getirin. Hem denetim tarafına hem üretim sahasında var olsunlar. Ve gıda zehirlenmesi dediğimiz şey, ya o kadar şu an üzgünüm ki bu gıda zehirlenmesi dediğiniz şey hem sağlığın telafisi yok, bir de sağlık dediğiniz şeyin bir de ekonomik tarafı vardır. Yani iş kaybı vardır, sağlık harcamaları vardır, ülkeye ekonomik kaybı vardır. Niçin biz bunu yaşıyoruz?
Evet, bu sağlığımızı...
Ve o işletme sahibi inanın böyle sonuçlar doğuracağını bilse hiçbir ihmalde bulunmazdı ya. O da tamamen bence sorumluluğu ya alamadı ya bilinçsizlik ya ihmal. Çalışanlar da işin içindedir.
Evet, sektörde bilinçsizlik de çok var.
Yani
İşte hani iş bilenlerin istihdamı da biraz önce söylediğiniz gibi, vurguladığınız gibi gıda mühendislerimiz bize de yazıyorlar, atama bekleyenler.
evet.
Sektörlerde istihdamı belki zorunluluk, denetim zorunlulukları da belki arttırılması en azından bir yönlü olarak çözüme katkı sağlayacaktır. Nurten Hanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun size de.
Efendim.